Kanalıma hoş geldiniz. Yıldız Burçlar kanalına arkadaşlarım, canlı canlı yapıyorum. Hepinize de günaydın sevgili arkadaşlarım ve kardeşlerim. Sevgili kardeşlerim, şu aralar on iki burcunda problemlerini bitirecek Allah'ın izniyle sevgili kardeşlerim. Öncelikle tabii ki sevgili arkadaşlarım, Koç burçların biraz problemleri olabilir. Aile içinde kavga gürültü olabilir bu haftada. Ama evli olanların biraz problemleri vardı. Onlar da bitirebilir, ayrılabilir, boşanabilir sevgili kardeşlerim. Ama on on beş senenin problemlerini bitireceğiniz Allah'ın izniyle. Sevgili boğa burçlarım, sağlık durumundan test etti bazılarınızı, bazılarınızı tabii ki parayla test etti. Problemleriniz ağır ağır olsa da bitireceğiniz sağlıcığından Allah'ın izniyle sevgili arkadaşlarım. Merhaba sevgili arkadaşlarım. Canlı yapıyorum sevgili arkadaşlarım. Bahçemdeyim. Arkadaşlarıma da göstereyim dedim. Çok güzel oldu, bakar mısınız? Hepinize selamlar olsun. Sevgili boğa burçlarım, hayatınız iyi olmaya başlayacak ama boğaz, omuz bölgesi olabilir, boğaz bölgesi olabilir. Bunlardan test edeceksin sağlığından. Ama bitireceksiniz Allah'ın izniyle sevgili koç boğa burçlarım. Sevgili ikizler burcum, sizi de aylarda para konu, yani alma verme problemlerin vardı tabii ki, giderin vardı. Para konularından, yani para kayıpların vardı. Bu haftalarda müjde alacaksın para konularına. Mükemmel olacaksınız Allah'ın izniyle sevgili ikizler burcu. Sağlığınız da iyileşti Allah'ın izniyle. Uyku problemi, göz problemi vardı. Bunları da bitireceksiniz. Sevgili arkadaşlarım, sevgili yengeçlerim, sağlık durumundan test etti bazılarınız sizin de tabii ki. Para konularından kendinize ta özgüvenciniz olmaya başladı. Bu haftalarda rekor kıracaksınız sevgili yengeçlerim. Ev alabilirsin, mobilya alabilirsin, mükemmel. Yani tatile gidebilirsin. Çok güzel olacak sevgili yengeçlerim. Geldik sevgili arkadaşlarım, aslan burçlarım. Negatif vardı bazılarınızda. Göz problemi vardı. Sağ veya sol göz olabilir. Biraz tabii tansiyon olabilir. Göz tansiyonu olabilir. Sevgili aslan burçlarım, hayatınız çok iyi olacak sevgili aslanlarım. Bütün problemlerinizi bitirdiniz Allah'ın izniyle. Kemik problemi vardı bazılarınızda tabii ki. Bel konusu, bel ağrısı vardı. Bunları da bitireceğiniz. on on beş senenin problemleri bitirdiniz sevgili aslan burçları. Geldik sevgili Başaklarım, sevgili başaklarım, öfke, nefret vardı bazılarınızda tabii ki. Bunları da bitireceğiniz. Kardeşler arasında olabilir, negatif vardı bazılarınızda. Bunları da bitireceğiniz sevgili Başak burçlarım. Yolunuzu tam hedefleyiniz sevgili Başaklarım. Sağlığınız biraz etki tepki olabilir. Dikkat etmenizi tavsiye ederim. Nezle, grip, diz ağrısı olabilir. Bunlardan test edeceğim ve bitireceğim sizlerde. Para konularından şansınız çok açıldı. Ama tam hedef verin sevgili Başaklarım. Geldik sevgili terazilerim. Sevgili terazilerim. Problemlerim vardı. Problemleri için atıyordum bazı konularına. Evli olanla veya da iş bulamadım diyenle iş bulacaksın. İşe başlangıçlarınız çok güzel. Başlangıçlarınız. Evliliğe imza atabilirsiniz, evlenebilirsiniz. Kalbi boş olanlar. Ama evli olanlar kral ve kraliçe gibi yaşamaya başlayacak Allah'ın izniyle. Tatile gidebilirsin, ev alabilirsin, mobilya alabilirsin. Şansın çok açık size de. Sizin de. Geldik sevgili akrep burçlarım. Sevgili akrep burçlarım, tatile gidebilirsin, doğduğun büyüdüğün yere gidebilirsin, mobilya alabilirsin, araba alabilirsin. Yani şansın gümbür gümbür olmaya başladı sevgili akrep burçlarım. Yıllardır problemlerin vardı. Problemlerini de bitirdiniz Allah'ın izniyle. Evlilikte test etti bazılarınız tabii ki, aşk da test etti. Sağlığına test etti bazılarınızı. Sağlığınız da iyileşti. Mesela emekli olamadıysan bu aralar müjde alabilirsin, emekli olabilirsin. Evlenemediyseniz evlilik olabilir. İmza atabilirsiniz. Kalbi boş olanla evlilik geldi, aşk geldi. Yeni evlenenlere de erkek çocuğu müjdesi haber alabilir sevgili akreplerim. Geldik yay burçlarına. Sevgili yay burçlarım, hayatınız tabii ki etki tepki vardı bazılarınızda. Negatif vardı. Evli olanlar mesela biraz problemleri vardı. Mesela problemlerinden yüzleşti ve bitirdi Allah'ın izniyle. Tabii ki içe dönüydü bazılarınız. Yani test etti ve negatifi bitirdiniz Allah'ın izniyle bazılarınız. Ama bazılarınız daha da yani mücadele ediyor, bitireceğiniz Allah'ın izniyle. Sevgili yay burçlarım, etki ve tepki negatif var biraz tabii ki bazılarınızda. Uyku problemi olabilir, sağlık durumu olabilir, baş bölgesi olabilir, böbrek olabilir, sırt bölgesi olabilir. Bunlarla test edeceğim ve bitireceğiniz. on on beş senenin problemlerini bitirdiniz sizlerde sevgili yay burçlarım. Geldik, geldim Oğlak burçlarının problemleri de bitti aşağı yukarı. Evlenebilirsin. Kalbi boşalan ruh ekizini bulabilirsin. Aşk geldi, mutluluk geldi sizlere de sevgili Oğlak burçlarım. Hayatınız değişiyor tabii ki. Sevgili Oğlak burçlarım, bel konusu olabilir. Göz problemi olabilir. Problemleri ağır ağır olsa da bitireceksiniz siz de. Müjde alabilirsiniz. Sürpriz alabilirsiniz. Annenizden veya babanızdan sürpriz alabilirsiniz. Ev alabilirsiniz. Taşınabilirsiniz sizler de. Çok güzel. Geldik sevgili kova burçlarıma. Sevgili kova burçlarım, mesela negatif vardı bazılarınızda, ailenizde, kuzenlerinizde. Kuzenleriniz mesela kıskana, kıskandığını görebilirsin. Mesela bir konuştuğunu ters anlayabilir, kavga gürültünün arasında kalabilirsiniz. Sevgili kova burçlarım, başlangıçlarınız çok güzel. Aile durumunda kavga gürültüye dikkat etmeni tavsiye ederim. Kuzenlerin olur, akraban olur, komşuların olur, çocuk problemi olabilir. Evli olanların problemleri olabilir. Bunları da bitireceksiniz çünkü. Sağlığınızdan test etti bazılarınızı bitireceksiniz Allah'ın izniyle. Bu haftalarda müjde alabilirsin. Para konularından geldiği gibi gidiyordu. Para konuların iyi olacak Allah'ın izniyle. Sürprizlere açıksınız. Tatile gidebilirsiniz. Mobilya alabilirsiniz. Araba alabilirsiniz. Ehliyet alabilirsiniz. Sevgili kovalarım, hayatın değişti senin de çünkü. Geldik balık burçlarına. Doğduğun büyüdüğün yerden güzel bir haber alabilirsin. Annenden veya babandan bir haber alabilirsin. Problemlerin vardı. Problemleri de bitireceksiniz Allah'ın izniyle. Yeni evlenenlere erkek çocuğu müjdesi haber alabilir. Sevgili balık burçlarım, para konularından mutluluk ve huzurluk geldi sizlere de. on on beş senenin problemlerini bitirdiniz. Sağlığınıza biraz dikkat edin bu haftalarda. Yüzde, yüzünüzde problem olabilir. Diş problemi olabilir. Dişiniz ağrıyabilir bu haftalarda. Test edeceğiniz ayak durumu olabilir. Bunları da test edecek ve bitireceksiniz. Allah'ın izniyle bu haftalarda bitecek Allah'ın izniyle. Güzel bir müjde alabilirsiniz. Akrabalarının, kuzenlerin olur. Güzel mesela beraber gezmeye gidebilirsiniz. Misafirliğe gelebilir. Şansınız sizlerin de çok açık olacak Allah'ın izniyle. Mutlu kalın, huzurlu kalın, hoşça kalın sevgili kardeşlerim. Başka zaman yapan sevgili arkadaşlarım, hoşça kalın. on iki burcu da yaptım.